Cem Yılmaz sen ne yapıyorsun abi tek başına sahnede? Abi niye bir, yani birilerini almıyorsun yanına?
Ha işte şu.
Yani gerekmiyor mu mesela partner martner?
Yılmaz var yanında.
Baba biz çok fakirdik.
Cem Yılmaz. Bu Cem. Bir de Yılmaz var.
Yılmaz. Biz çok fakirdik eskiden. Şaka değil hakikaten. Yani benim büyük abim kartondandır misal. Tamam. O derece yani. Onun için... <laughs> Ya vallahi makara yapmıyorum ya. Çok fakirdik biz. Ya ben çok çileler çekip hep yalnızdık biz.
Sömür evladım duygu.
Sömür.
Sömür evladım.
<laughs> Yok şaka. Şaka bir yana hakikaten. Ben lisede falan hep Jaguar'la giderdim okula. O derece.
<laughs> O kadar fakirdi bunlar.
Öyle değil. Araba Jaguar değil. Bildiğin Jaguar yani. Doğada yaşayan.
Hayvan yani.
Tabii üstüne biniyorsun böyle.
Baya.
Söylüyorsun etiler. Çok gülme. Gülme. Çok zordur kullanması. Ne durdan anlar ne...
Hayır, gülme dediğin çok insan yani gülmeyin.
Gülmeyin.
Şaşırdı, gülme gülmeyin oldu.
Yok yok. Vallahi çok zordur kullanması. Ne çile. Paramparça oluyorduk okula gidene kadar.
Çevirmezler ama onu.
Çeviremiyor ki.
Kim?
Korkar.
Trafik.
<laughs>
Kim duracak önünde?
Bak böyle oluyor polis bak.
Jaguar.
Dur abi dur. Babana haber diye tekrar buna dönüyor. Çok paramparça.
Sana öyle. Öbürlerine dur.
Jaguar. Ya ben e, karikatür çiziyordum işte önceleri. O da zaten çok içe dönük bir şey. Kendi kendi dünyanı çiziyorsun. Sonra birdenbire öyle bir sahneye çıkma. Benim on, öncesinde öyle bir tiyatro eğitimim falan yok. Ama e, o, o dönemde, bundan iki sene evvel, o dönem düşünme, iki sene mi vermişim ben bu işe? Bir yani bir, dört senedir falan karikatür çizmişliğim vardı. Ondan sonra da böyle birdenbire bir tek kişilik bir gösteriye denk geldik. İzliyoruz, izleyenler arasındayız. Böyle izleyenlerden işte var mı dedi bir şey anlatmak isteyen o sahnedeki arkadaş. Ben de birden çıktım anlatmaya başladım. Daha da inmedik Allah'a çok şükür.
Kim? Nerede?
Bu bizim dergimizin işte Leman Kültür diye bir yer vardı, bir kafeterya. Orada böyle gösteriler yapılıyordu. Orada çıktı mesela. Güzel.
Tabii ki o anda oluştu.
E tabii o, o, o dönem arka...
Ya belki o anki fırsat olmasaydı biraz daha geç mi tanırdık?
Yok hiç hiç aklımda yoktu. Hiç aklımda yoktu.
Belki de yapmayacak.
Yani ben karikatür çiziyordum.
Peki hiç böyle bir tip çizdin mi yani böyle sakal, ya karikatür dedin ya.
Tabii tabii. Çiziyorum böyle. Kendi karikatürümde hep böyle imza verirken onu çiziyorum hep. Ne güzel.
Ciddi mi?
Evet.
Nasıl bir şey oluyor mesela? Bir kalem kalem vereyim sana mesela.
Göz... Ha çizeyim. Aa çok sevinirim abi. Vallahi billahi.
Dur ya, boş kağıt bulsam. Boş bir tane. Şurasına at bakayım, göstereceğim abi.
Şahane.
Bizi mi yiyorsun yoksa sallıyor musun?
<laughs> Bak garantiye alayım diyor.
Nedir abi?
Baba biz çok çizdik zaten.
Garantili mi bunlar peki? Çizemezsen ne olacak?
Kenan senin bir abin vardı. Ne oldu o?
Fransa'da. <laughs>
Hep şeye takılıyorum. Hep bu ön planda ya. Aslında bu abidir olay yani. Abi de bitiyor. Bunlar bizim semtten arkadaş biliyor musun?
Bu beş saat böyle imza mı atacağız?
Yok be baba. İşte ben çizdim iki dakikada. Buyurun.
Oldu işte vallahi.
Mm-mm. <laughs> Vallahi aynı oldu.
Şahane.
Gel bakayım kamera evladım. Bak çizdi.
İmkan olsa daha çizerdim. Bakma tesis yok. Yani ufak kağıt verdim.